Birkaç motor, bir rüzgar esiyor. Dağların kalbinde yol bizi çağırıyor. Kurtlar uluyor, yıldızlar parlıyor. Huzur içinde doğa bize gülümsüyor.
Evet dostlar. Yeni bir rotadan herkese selamlar. Bugün çok farklı bir rota ile biraz şartları sonbahar etkisiyle zorlaştırarak farklı bir rota ile karşınızdayız. Kimlerle beraberiz? Oğuz arkadaşımız, İsmail, Şaban,
Furkan, Recep, Erhan Hoca ve ben. Devam. Zorlu tırmanış başlıyor. Maksem'i arkamıza aldık. İlk hedef Süleymaniye Köyü ve Uludağ Milli Park kapısı.
Daha başlarken bir aksiyonla başladık. Rotanın başlarındayım şu an. Böyle biraz şartları zorlaştırıp kendimizi sınayacağımız bir rota olacak. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Hop. Lastik havalarım biraz fazla kaldı. Onları indirmem lazım.
Motosikletim sekme yapıyor. Daha ilk rampada zapt etmekte zorlanıyorum.
Hop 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 hop. Yardım edeyim mi?
Evet dostlar, olmazsa olmaz arazide lastik havaları yirminin altında olmalı, ön ve arka. Oo hayır hayır hayır, Şaban düştü. Umarım önemli bir şey yoktur. İyi misin?
İyi misin?
İyiyim iyiyim de tutamadım ya.
Ya ben yardım edeyim mi diye sorma. Keşke zorlamasaydın ya.
Bir şey olmadı ya.
Gel destek at, kaldıralım şunu. Lastik havaların nasıl?
Biraz indirdi aslında şey ama.
Bence biraz daha indir.
Biraz daha indirelim aynen.
Bir şey var motorda.
Yok bir şey yoktur ya. İşte onlar olur.
Bırak. Bırak bana. Fren bende.
Abi o lastik havasına bir bakalım yani.
Şu düzlükte bakalım.
Tamam.
Benim arkamda.
Ya motorda sıfır. Yan tarafı çizildi. Benim içim yandı ya. Neyse şuraya park edip dikkatli bakarız. Oh.
Evet, lastik havaları.
Lan ben buradan nasıl çıkacağım?
Lastikleri indir çıkarsın.
Şöyle bir bastırıp biraz indirelim.
Açtın mı? Açık mı?
Çıkar. Abiye de yardım etsek mi?
Gidelim.
<laughs> Erhan hocam canla başla bir savaş veriyor.
Dur. Bekle bekle.
<laughs> Cepheyi savunur gibi savunuyor.
İttiriyorum.
<laughs> Gel gel. <laughs> Belli ki buradan çıkamayacak ha.
Arka tamam. Ön de tamam. Açtı mı tıpayı hocam? Aç biraz daha salalım onu. Tıpaları aç. Ayarlayalım onu. Ben yani gez göz arpacık misali göz hesabı yapıyorum ama aşağı yukarı on beşlere getiriyorum. on beş on dört. Devam beyler.
Peki ben telef olabilirim yine.
Ben yapıştırıyorum sıra sıra, birbirimizi bekleyelim.
Aynen öyle.
Çünkü rampada biri kaldı mı diğerleri de zorlanıyor.
E tabii aynen.
Hani birini görürseniz kaldığını bekleyin aşağıda. Ya yardıma koşun ya da bekleyin yani. <laughs> Ayak yetişmedi. <laughs>
Ben niye bilmiyorum şu an motora? <laughs> Pisti ayarlıyorum.
Evet dostlar, lastik havasını istediğim seviyeye indirdim. Çok güzel bir şekilde şu an tırmanıyorum. Hoppa. Yollarda izler görünüyor. Arkadaşlarımın geçtiği izler. Kim, kimse gelemedi.
Ne oldu abi ya? Niye?
Nerede şey? Oğuz.
Şurada.
Kimse gelemedi ya. Herkes kaldı. Yani daha doğrusu Şaban kaldı rampada C R F ile. O kalınca arkada herkes kaldı. Şaban. Şimdi onları kaldırdım. Rampanın başına bıraktım. Geliyor değil mi Şaban?
Kelesten haber var mı Kelesten?
<laughs>
Bravo! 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 Devam et, devam et, devam et.
Vizörü aç, vizörü aç. Vizörü aç.
Devam ediyoruz mu?
Devam.
sekiz daha mı? iki, dört, altı, yedi, sekiz değil miydik?
Sekizlik. Oğuz o diğeri ya. Oğuz devam.
Değil mi? Tamam.
Evet, macera devam ediyor. Biraz rampadan mücadele verdik. Arkamda bir arkadaşın rampanın tam ortasında kalması, onun arkasındaki arkadaşın da rampada kalmasına sebebiyet verdi. Yerde çok büyük kayalar var. Kayalara denk geldi arkadaşlar. Yani bir şekilde orada bir mücadele verdik rotanın başlarında ama şu an e, herkesin motoruna baktım bu arada teker teker. Herkeste de aynı sorun var. Lastik havaları çok fazlaydı. Herkesin lastik havalarını onların kilolarına göre optimum seviyeye getirdim ve bir sonraki rampayı hepsi canavar gibi çıktı. Nitekim benim lastik havalarımı da indirmeye fırsat bulamamıştım. Ben de kendi lastik havalarımı indirdim. İstediğim seviyeye geldi. Şu an arazide savaşmaya devam ediyoruz. Evet, sonbaharda motor kullanmak bir harika. İki faktör bir araya geliyor. Hava istediğiniz sıcaklıklara geliyor. Fazla terlemeden solumanıza engel olmayacak şekilde en ideal serinliğe geliyor hava. İkinci husus da manzaranın mükemmelleşmesi. Yani yaprakların hiçbiri tam dökülmemiş ancak ee, renk farklılığına uğramış şekilde. Yani doğa güzelleşiyor bir nevi. Artı kuru yaprakların yerdeki oluşturduğu o tatlı kaygan hissiyat beni benden alıyor dostlar. Oho! Şiir gibi ya gerçekten. Öndeki motordan kalkan kuru yapraklar. Hoppa! Hoppa! Çamur geçişleri. Mantar toplayan lokal yerliler bunlar. Buralarda güzel mantarlar var. Şu an tabi kameradan hiçbir şey belli olmuyor. Ben gittiğim zemini bile çok kolay göremiyorum.
Ya nasıl desem, motoru çok fazla yatırmaya gelmiyor zeminde. Eğer keskin dönüş olduğundan kaynaklı çok fazla yatırmak zorunda kalırsanız gaz açmadan, birden gaz vermeden, yüklenmeden gaza yapmak gerekir. Yoksa denemesi bedava, kendinizi yerde bulursunuz. Motor altınızdan kayıp gidiverir. Benden söylemesi. Bilhassa şu anki dönüşte hoppa çamura girdik. Oha. Neyse kolay kurtulduk çamurdan. Bir şey oldu galiba.
Ha?
Galiba bir şey oldu, korna öttürdüler.
Abi isterseniz şeyi söyleyelim. Arkadakini aynada görmeyen korna çalsın.
Beyler benim sağ aynam yok. Sağıma güvenmeyin, tamam mı? Kırıldı, düştü.
Tamam. üç, dört, beş, altı, yedi tamam mı?
Devam.
Zaten yapalım. Arkada aynada bir arkadakini görmeyen öndekine korna çalsın. Korkmayalım. Son bir tırmanışımız var. Ondan sonra bir duruyoruz. Sonra devam edeceğiz.
Süper Oğuz, devam. <laughs> Çok güzel. Ohoho. Zemin tuttu bırakmadı ya resmen. Sanki böyle altta bir el var, beni çekiyor. Macera devam ediyor. Muhtemelen çamurda kaldılar. Takmış olduğum gözlüğü çıkartma kararı aldım çünkü çok fazla bir nem ve buğu durumu oluşuyor. Gözlüğe rağmen bu şekilde. Bakın yerde kestaneleri görüyorsunuz. Çok fazla kestane var burada. Buraya kadar gelememiş lokaller muhtemelen. Hala kestaneler yerlerde. Yaklaşık bir iki yıldır falan kullanıyorum bu goggle'ı. İyi de bir ürün aslında, kaliteli, ancak demek ki iki yıl yoğun kullanım sonucunda içindeki fog alan, anti-fog alan herhalde özelliğini yitiriyor diyelim. İki yıl götürmesi bile bence çok iyi yani, başarılı. <laughs> Çok keyifli bir diklik.
Burada duran hapı yutar. <laughs> Çok tatlıydı ya. <laughs> Orada var ya, duran hapı yutar yani. <laughs> Abi çok keyif aldım.
Çok iyi değil mi?
Şu son rampadan su geçişi vardı ya. Ondan sonra böyle bir diklik geldi. Tam dönüş orası muhteşemdi ya.
Hem dik hem dönüşü orayı kıvırman lazım yani.
Ya. İkisi bir arada artı kuru yapraktan alt sürpriz tamamen.
Aha.
O çok keyifliydi.
Abi Allah razı olsun senden ya.
Bravo!
Abi olay lastikmiş.
Herhalde yani.
Değil mi?
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Ki.
Kariyerimi sonlandırıyordum ben bu lastik havası yüzünden.
Bir mola verelim, dinlenelim. Etap bitirdik çünkü.
Abi olay olay lastik havasıymış. Burak hocam beni gördü e, yukarıda yokuştan çıkamadığımı, hemen bir mühendis kafasıyla analize başladı. Dedi ki bunun kök nedenine inmemiz lazım. Hemen hava, havaları kontrol etti. Havaları ayarladı ve şu an uçuyorum.
Süper.
Ama tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum şöyle.
Ben hakikaten o, o etabı takılmadan geldim değil mi?
Geldim abi.
Helal olsun.
Abi şöyle tebrik ediyorum.
Ama koçlarım çok iyi.
O hava olayından sonra her rampayı tekte aldın.
Evet.
Ben bakıyorum aynada hep seni gördüm.
Eyvallah.
Gerçekten güzel.
Ben de seni görünce ben de sevindim.
Mutlu oldum yani.
Ben mentörlerime borçluyum. <laughs> Oğuz, Burak ve diğer tüm örnek arkadaşlar.
Eyvallah, eyvallah.
Teşekkürler.
Bu arada sen de ilk katılışın daha değil mi? Ama beklentimden daha iyisin. Zorlandığın yer oldu mu?
Ben şey demem lazım.
Bir o ilk rampada bir korktum.
Yani iki ay önce.
Daha önce çünkü hiç çıkmadım böyle bir rampaya dedim.
Şunu bir alabilir misin eline? Böyle bir konuş abi.
Başlangıçta dedim daha buradan başlıyorsak eyvah dedik bizim halimize. Ondan sonra ama yardımlı bir şekilde ilerledik, bir problem olmadı.
Peki lastik havalarının bir faydasını hissettin mi?
Çok faydası oldu. Ben seke seke atlaya atlaya gidiyordum yollardan. Şimdi sanki asfaltta gidiyormuşum gibi gidiyorum.
Şimdi yapışarak. Olay bu abi. Yani olay senin kontrol yeteneğinle birlikte lastik havasının ideal olması lazım uyum içinde.
Benim için bayağı şu ana kadar bir problemimiz yok, bakalım devamlarını göreceğiz.
Sayın hocam, ideal lastik havası kaç olmalı?
Abi ben bunu tamamen gez göz arpacık usulü kişili kişilerin kilosuna göre lastiği böyle sıka sıka yapıyorum.
Hı hı.
Şimdi sen indiğinde benzin istasyonuna giriyorsun. Bunları ölçüyorsun abi. Bu senin numaran.
Evet.
Bunu bileğine yazıyorsun.
Ve şey YouTube kanalımıza giriyorum. C R F L evet, lastik havası bu olmalı.
Paylaşıyoruz. <laughs> Aynen. Sen de aynı şekilde mesela bundan memnunsan direkt bunları ölç. Hep bu ayara getir abi. Kaçsa.
Şey, meslek askerliği.
Abi motor beni hep sektiriyordu. Ben hep boya vuruyordum.
Kaç binde?
Ya benim boyum yetmiyor, tutamıyorum, motoru zapt edemiyor falan.
Olmayacak mı, yapamayacak mıyım falan.
Evet, aynen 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 öyle. Şu an evet, çıktığımız yokuşlar gayet şeydi yani.
Demoralize ediyordu. Çünkü lastik şu an kavruyor, yapışıyor, tırmalıyor abi.
Aynen öyle abi. Ve beni zıplatmıyor, atmıyor yani.
on iki bin kilometre az değil.
Senin muhtemelen şu an on ile on beş arası bir şey benim tahminim.
on iki bin, on dört bin
Bakacağım.
Bakarsın ama, bakarsın.
neydi yani?
Benzinlikte bak.
iki bin yirmi iki mi almıştım?
Oo iyiymiş, iyiymiş.
O zamandan beri duruyor.
Fena durmuyor ha?
Evet evet, Mehmet kullanıyor bu motoru. Bizim Mehmet'i biliyorsun.
Ha.
O da gayet memnun. Sadece bir iki defa bir sıkıntı yaşadı ufak tefek ama
Demek ki şey gibi değil, Mondial gibi değil bu.
Mondial'den daha kaliteli.
Daha kaliteli değil mi?
daha kaliteli. Evet.
Çünkü Mondial olsa on iki bine gelmiş, on üç bine dağılırdı şimdiye kadar.
Patlar da.
Biz Xpulse'dan önce Yiğit'le bundan düşünüyorduk. O zamanlar yirmi bin liraydı. on dokuz bin beş yüz liraydı.
Ben de öyle işte on iki bin dokuz yüz, on dört bin dokuz yüz öyle bir şey almıştım.
İyi yani.
Hayatımda verdiğim en iyi on bin lira yani.
Gücünü görüyor musun?
İlk binalar falan.
Vay.
Ta oradan başladık.
Evet, evet, evet.
Oo, çok iyi.
Yani gelirken bu kadar geldiğimi hissetmiyordum ama bayağı da bir pay mesafe var yani şu vadinin başından buraya.
Oradan buraya geldik şimdi. Evet. Daha zaten herifi gördüm. Oo dedim, adamım gelmiş ya. Bak dedim, burada teker yapa yapa gidiyordu.
Yapıyor yapıyor, orada bir yaptı.
İso'yla sürmeyi ben de seviyorum ya. Böyle nazı yok, derdi yok, tasası
Zevkli oluyor.
Evet, hep arkanda sıkıntı yaratmıyor yani.
yok. Ha hep o gelir yani, sen devam.
Hep geliyor.
Hani şey değil.
Ekibin sağlam adamlarından ya. Yani her konuda güvenebilirsin.
Evet evet İso.
Abi çok fazla elemeden geçiyor. <laughs> Bordo bereli gibi yani bir süreç bu.
Evet.
Tabii bu eğitim süreci uzun süren bir.
Evet, uzun süre. Yani tek bir parkur yetmiyor.
Aynen ya, tam birine alıştım diyorsun. Yeni bir parkurda şey yapıyorsun. Acemi, ne kadar acemi olduğunu görüyorsun.
Evet. Yeni, yeni parkur da sıkıntı şimdi bilmeyince ne çıkacak karşına, nerede ne viraj var, hiçbir
Evet evet.
Evet.
hazırlığın yok.
Doburcu etabı olsa kapalı gideriz.
Ama bir şey değil mi ya? Benim e, hani kendimi en çok böyle iyi hissettiğim etaplar böyle. İlk defa yaptığım etaplar. Çünkü sürpriz var ya, macera şey duyuyorum.
Hı hı. Heyecan
Ne çıkacağını bilmiyorum.
Ha heyecan duyuyorum yani.
oluyor, heyecan.
Her zamanki rota hep aynı.
Aleykümselam.
Jandarma nerede yolu kesmiş bize söyle de yakalanmayalım.
Siz de mi kaçarsınız?
Kaçarız tabii. Nerede kesmiş abi, var mı öyle bir şey?
Bari ormanda kestane toplayın ya. Ne boş boş duruyorsunuz.
<laughs>
Şurada küçük gözde sigara var, verir misin ya? En iyisi sizin işte. Nasıl masraf.
Yok be abi.
Niye be abi, benzin parası başka bir şey yok.
Valla motor, motor o kadar para harcatmıyor ya.
İki Ya ben motor hastasıyım. Ben bak bak bıraktım çocuk çoluk olandan sonra.
Geçen Instagram'da diyordu çocuğunuzu motora alıştırın, zaten başka kötü alışkanlığa yetecek parası olmaz diyordu.
Kalmayacak.
<laughs> Zaten başka bir şey parası
Doğru söylüyor.
Bir hatıra
Gel
kalmaz.
resmi alalım.
toplan.
Gel
Dağda birkaç deli bozukla karşılaştım dersin.
Abi ben şu an içimden bir ses bu abinin bizi jandarmaya vereceğini söylüyor.
Kesinlikle.
<laughs> Kapsamlı çalışmanın sonunda.
Bu abi O G M'de korucuymuş.
Abi resimlerimde garanti olsun.
Evet. Yani
Aşağı inecek eşkaller bunlar.
Yok.
Harbiden ya. Biz korkarız jandarmadan.
Yok. Jandarma burada ne iş var? Onlar götünden korkuyorlar ormana girmeye. Doman işte kazı yapıyoruz bir gece. Orada şeyler var.
Sen de haklısın.
Ee, kaya mezarları var böyle tarihi bir yerde.
Hı
Gece saat on iki baskın yedik. Neyse iki araba yakalandı. Diğerleri on kişi kaçtı ormandan doğru. Geldim tam jandarma şöyle yol var. Şuraya ağacın dibine yattım. Çamın etrafı böyle biraz şey oluyor ya. Hoturlar oluyor ya kısa kısa.
hı.
İçine attım kendim ama ay ışığı da var. Jandarma diyor ki ama oğlum diyor git bak diyor gezin ormanı diyor. üç dört kişi gönderiyor. Komutanım diyor biraz gidiyorlar. Bir şey yok komutanım. <laughs> Diyor. İnsanlar tırsıyorlar. Daha yirmi yaşında çocuk hepsi.
<laughs>
Adam dedi en son bir buçuk saat uğraştı ama bizimkilerle.
Bir şey çıkarttınız mı bari, var mıydı?
İki tane yok. Açık mezarlar vardı. Öyle birkaç tane girdik.
Ee,
yetmiş küsur tane mezar var orada.
var var biliyorum.
Gittin mi oraya?
Bilirim, bilirim yani o bölgelere. Ufak tefek çıkarsanız gene bir şeyler ya.
Ya ne yapacaksın? Orada mezar ağzı arayacaksın.
E tabi.
Onlar hep böyle beş metre dört metre arayla büyüklüğüne göre toprağa kazacaksın. Zaten şey e, kireç taşı gibi yumuşak kum gibi.
Yumuşak toprak ha. Beyaz gibi böyle rengi ha şeyde.
Aynen. Kazacaksın. Giriş buldun buldun. İşte içeride ne varsa artık yüzü takık makık demiştim. Bir girişi sağlam. Yoksa diğerler hep kireç taşı.
Evet evet.
Burası.
Kolay gelsin. Kestane topluyorsunuz değil mi?
Eyvallah. Aynen.
Tamam. Gidiyoruz artık yeter. Tamam eyvallah. Hadi kolay gelsin.
Ne yapalım, gazlayalım mı?
Gazlayalım soğumadan.
Hadi. Oğuzcum biraz daha sert parkur var mı ilerleyen şeyde, safhalarda?
Yok. En zoru buydu aslında.
Bu muydu?
He.
Yapma be. Bir tık daha isterdim, şöyle bir hazır tadını aldık.
Ya şöyle
Şunun biraz daha diki hafif böyle, hafif ya, çok değil.
şey var öyle yerlerde millet dökülür diye korkuyorum.
Evet.
Ee, ama şu Ketenlik Yaylası'nda bir toplantı yapalım.
Yemekten sonra herkes güçlensin.
Sizi bir yere götüreceğim, aklınızı kaybedeceksiniz.
Hadi, hadi.
Aradığımız ortam. Tamam, ben bugün hayatta kalırsam bu iş olur. Tamam.
<laughs> Devam. Güzel bir geçiş oldu böyle dar bir kanal kanal hattından. Hoppa. Taşa denk geldim yaprağın altında. Şimdi neyse ki atlattık.
Hemen şuradan rahatsız edeceksiniz abi buradan geçip.
Afiyet olsun. Abi şöyle müsaade edeceğim mi? Eyvallah. Oho, çok güzel bir yere geldik. Kuru yapraklara sarılıp yerde yufka gibi yuvarlanmak istiyorum ya. Dürüm gibi. Muhteşem. Oho, çok güzel.
Evet evet.
Sonbahar esintileri muhteşem ya. Vallahi özlemişim.
En güzel zamanı abi şimdi.
Gerçekten ya. Benim iki hafta oluyor çıkmayalı işte. En son Bolu Sakarya yaptık.
Vallahi.
Geçen hafta içim içimi yiyorum yalnız var ya.
Ben yanmışımdır o zaman. Ben bir hafta dayanamıyorum.
<laughs> Sorma, fenayım. O yüzden böyle inanır mısın böyle hani motoru bırakıp yere şu yapraklar nasıl yuvarlanmak istiyorum. O kadar böyle yani.
Seni çok iyi anlıyorum.
<laughs> Ya böyle kafa dengi insanlar varken her şey çok güzel. Seni anlayan, senin de onu anladığın, yani aynı şartlarda aynı yolları paylaştığın, aynı rotalarda spor yaptığın, yorulduğun, tırmaladığın insanlar. Aynı hissiyat, aynı duyguları. Bu muhteşem bir durum. Gerçekten süper. Hayat nedir derseniz, hayat anlamak ve anlaşılmaktır dostlar. Bence budur. Anlamak ve anlaşılmak.
Bravo!
Devam. <laughs> Oğuz bile isteye her suya girdi. Çok güzel yıkandı yani. Beni de gaza getiriyor. Ben de normalde bu kadar çok sulara üstüne üstüne aşırı aşırı aman aman gitmeme kafasındaydım ama yani ben de böyle kirlenme taraftarı oldum bugün. <laughs> Muhteşem. Çok güzel be.
Geldik Süleymaniye'ye.
Geldik mi?
Geldik. Bundan sonraki etabı da beğeneceksin.
<laughs> Oo, nereden gelmiş onlar?
Bu üstün başın da senin böyle.
Bir yere çarptık herhalde. Oho, ellerimde de var.
Buranda bile var.
Ciddi misin?
Vallahi.
Yapma ya.
Yukarıda bakarsın.
Tamam, devam.
Tamamız değil mi? Tamam.
Bir asfalt var burada. Köyün uzantısı gibi bir yer burası muhtemelen. Kestaneler yerlerde.
Mola mı?
Kısa bir mola.
Tamam.
Mola mı? Ya bir kısa mola yapalım. Diğer etaba geçelim.
Bravo! Bunlar bende meşhurdur, hatırlarsın. Yuvarlak diken. <laughs> Geçen gün kurtulmaya çalışıp kurtulamadım.
Ağzıma yüzüme sinek.
Beni bulurlar yani muhakkak. Şuraya bak.
Her yerine üşüdüm be.
Ara mı verdin?
Evet, mola.
Bak arkadaş namaz kılmaya gidiyor.
Ben de gidiyorum ha, dur.
Evet, Ketenlik Yaylası'na çıkarak sucuk ekmek partisi yapıyoruz. Bunlar ikinci bölümde sizleri bekliyor.